Gençler, hepiniz pes 2000 mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün inanılmaz bir challenge yapacağız. Ama çok inanılmaz, hiç yapılmamış bir challenge arkadaşlar. Hemen söylüyorum size arkadaşlar. Standart maça gireceğiz. Şaka yaptım arkadaşlar. Clickbait yaptım. Boşver arkadaşlar, bugün standart maça gireceğiz. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın. Rakip aranıyor gençler. Bakalım kim gelecek. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Challenge'larımız kesinlikle gelecek arkadaşlar. Bu clickbait oldu. Kusura bakmayın, şimdi yorumlara küfür yazmayın arkadaşlar. Clickbait oldu ama challenge videolarımız da gelecek. Evet gençler, güncelleniyor dedi ve Süheyl birinci yılda bu süreci güçlü bir rakibimiz geldi. Şöyle kadroya bakalım arkadaşlar. Musiala orada bir kadromuz böyle güzel mi sanki? Musiala, Dublav arkadaşlar. Şöyle yapalım. Rakibin kadrosuna bakalım. Oo aga. Kadrosuna bak be. Hiç şansımız yok sanki ama onaya diyelim, haydi gençler maça. Maçımız başlasın gençler. Mükemmel bir maç oynamamız lazım kesinlikle. <clears throat> Gençler, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Challenge videolarımız gelecek. Ceza sahasına girmem olur arkadaşlar. Top açılımı videoları çok fazla gelecek. Yılbaşı günde bayağı videolar gelecek. Ve Vodafone Park'ta. Kendi evimizdeyiz. Bakalım. Sesini açalım gençler. Maça biz başlıyoruz ve başladık. Alexander Cole verdi. Vieira. Vieira. Alexander Cole. Musiala geri döner gibi olduk sağ kanatta. Şimdi Del Piero, Del Piero. Ah. Ay faul. Tamam. Güzel. Lan buradan kaleye mi düşünsen? Öyle yaprak gider mi ki? Aa, Beckham'ı oynatmadım gerçi. Steven Gerrard da olmaz mı? Bismillah. Gerrard. Olmadı büyük ihtimalle. Gerrard. Mükemmel bir şuttu ama. Kaleci tuttu arkadaşlar. Ay orta kötü gitti ya. Arka direğe gitti gençler. Şimdi dönen topu alamaz mıyız? Tamam, kornerden atak yemeyelim. Haydi Vieira. Vieira al onu. Vieira güzelsin. Çok güzelsin. Evet bu. Cruyff. Cole sıyrılabilir misin lan? Aha. Ay yanlışlıkla arkadaşlar. Aha Cruyff. Tamam, o bizde, o bizde. Sakin, relax. Ronaldinho verdi Vieira. Vieira oradan görmedi Allah'tan oraya gençler. Şimdi Neymar kafayla bıraktı orada Steven Gerrard. Gerrard Cole. Cole dokundu. Del Polo Davies o kadar hızlı koşması kim? Neyse, odaklanmamız lazım orada. Sağa döndü Campbell. Bastırma. Beckenbauer geride kal. Çok güzelsin. Şimdi Musiala. Musiala Cruyff. Cruyff lan. Oğlum yapma. Uzun top mu? Aga yapma be.
Ah. Messi de kaldı. Messi gidiyor. Allah'tan. Allah'tan iyi değerlendiremedi. Beckenbauer. Patrick Vieira. Gençler geliyoruz ama Cruyff bir gittin geri geldin aga. Doherty'ye. Kimpembe döndü, Beckham ortada. O da Vieira'ya tek pas. Vieira Messi'ye, Messi'den tek pas Ronaldo'ya. Orada Beckenbauer çok güzel girdi araya ama Vieira'nın önünde kalmazsın be. Orayı görmesi iyi. Alan içeri bomboş be. Hele oraya. Abi içeri niye o kadar boş ki? O yaprağımız keşke gol olsaydı arkadaşlar ya. Lan bir korner. Benim de santa taktiğim bu. Şöyle göstereyim. İnşallah gol olur da. Cruyff öyle mi atılır kardeş? C gönderdi, alamaz mıyız? Alamadık. Tamam gelme. Beckenbauer git geri. Şimdi Campbell bas. Çok güzel yavaşlattık hücumu. Tamam Beckenbauer sakin. Gör şöyle Cruyff'u. Cruyff bırak Musiala. Musiala Alexander Cole. Alexander Cole. Alexander kaldı önümde. Kaldı önümde. Lan Cole. Alexander Cole. Beraberliği getiren golü attı takımımız adına Alexander Cole. Güzel bir gol. Lan gol attığım dakikaya bakar mısınız? Del Piero. Oy bomboş bomboş şimdi lan Cole katsana oradan genç. Peter Cech. Sağda orası sağ mı sol mu bilmedim de peki. Sol aynen. Neyse boş verin ya. Neymar, Beckham. Oy güzel aldık. Bak bak Gerrard, Gerrard gitsen neyse Musiala, Musiala'ydı be. Güzel de gelmiş orada Beckenbauer. Verdi Patrick Vieira. Vieira Cruyff. Cruyff Cole. Alexander Cole tekrar Cruyff'u. Alexander Cole mu arkadaşlar, onun adını tam bilmiyorum. Oy mükemmel bir kayarak müdahale. Haydi Zinchenko. Beckenbauer. Cruyff. Pardon Vieira. Vieira, Musiala, Gerrard, Cole, Del Piero, Musiala, Musiala. Kaleci. Etkili geliyoruz arkadaşlar. Bayağı etkili geliyoruz. Şimdi Trent Alexander-Arnold içeri doğru. Dışarı sektörde Alexander Cole kafayı vuramadı. Şimdi kayarak müdahale yapma. Campbell, Campbell ya. Yanlış gol oldu. Şimdi Gerrard. Beckenbauer'le plase golümüz yok mu? Ah be. Çok güzel gittik. Bayağı etkili başladık maça. Şu an 1-1 durum. İkinci yarıya gidiyoruz gençler. İnşallah rakip maçtan çıkmaz. Çok güzel maç alıyor. Neyse. Başlığımızı bulduk. O Gerrard'la attığımız ölü yaprak koysaydı. Tamam sus. Şimdi kes. Gargarayı kes. Cruyff. Mükemmel ama Del Piero be. Şu Del Piero'yu hiç beğenmiyorum da orada oynatacak iyi oyuncum yok. Messi var, o da normal kart olduğu için iyi oynamıyor. Orada bir boşluk verdik. Alexander Arnold aşağı gördü Allah'tan ya rakip.
Düşünmesi iyiydi arkadaşlar. Ulan lan lan. Oy, çok riskli bir hareket değil. Zaten topu da kaptırdık. Aa, Vieira. Adamsın Vieira. Musiala. Kol. Verdi Cruyff. Cruyff gör artık şurayı. Alexander Kol. Alexander Kol. Oy. Oğlum onu da kaçırmazsın be. Sert basmadım gençler ya. Ronaldinho. Lionel Messi aldı. Orada Zinchenko. Zinchenko gel geri. Kapat şurayı. Tamam, Vieira'da. Sakin. Vieira ver abi. Beckenbauer. Zinchenko dön ortaya. Bak bak Gerrard koşuyor, gördün mü? Lan. Neyse Gerrard dokun. Ay ulan be. Dokunsaydın Gerrard var ya, mükemmel şeyler olabilirdi orada. Neymar, Ronaldinho. Neymar kaçtı bayağı. Uçuyor Neymar. Sağ bekimiz iyi olmadığı için ama Alexander Arnold sana dememiştim bir tane. Haydi haydi. Bırakma bırakma, ora boş ora boş lan. Oy. Rakibin kaçırdığı pozisyona bakar mısınız gençler? Evet, odaklanıyoruz. Konuşamadım lan. Dakika 63 64. Aa, Vieira. Vieira döndü sağa Lionel Messi. Messi verdi Cristiano Ronaldo. Doherty, tamam Zinchenko sakin. Ay arkadaşlar ya. Tamam güzel. Şimdi Zinchenko alır mı? Zinchenko koşar mı? Alexander Zinchenko soldan yardırıyor resmen. Şimdi verdi. Johan Cruyff. Bak bak bak. Hoppa. Hop. O bala. Aman tanrım. Rövaşata gol olmaz be. Geç ya da geç. Başlık arkadaşlar, maç mükemmel oluyor. Rövaşata ile gol ne demek ya? Arkadaşlar bu videoya kesinlikle like'lar basmalısınız. Ben olsaydım arkadaşlar like değil abone bile olurdum bu gole. Ay kalma önünde, kalma. Kalma ne olur ya. Ay Donnarumma adamsın. Lan ne kadar çok ay derim. Tamam. Odaklan. Vieira. Şöyle göründü Gerrard. Gerrard. Kol. Kol öyle pas olur mu? Şimdi bak bak. Lan kole attım ben. Musiala gider misin? Ama ben orada kole attım gençler. Siz tabi nereye attığımı görmediniz. Aha. Offside mı zaten? Lan hızlı ver. Oyalanma şunu ayağında. Tamam Cruyff. Gençler bir plase deneyecektim. Olmadı. 82 dakika. Aha Musiala. Musiala topu karizma bir pas. Şimdi Vieira Kol. Lan Del Piero gidip gelmesene abi ya. Arkadaşlar neler oluyor maçta? Rövaşata ölüyor. Tam Gerrard geri dön. Sakin, relax. Gençler dakikayı oynamayacağız. Sakin olun. Şimdi aha bir gol daha mı? Alexander Kol lan. O ne kadar saçma bir vuruştu.
Kalır mı? Johan Cruyff. 3-1 gençler. Mükemmel bir maç. Tek kelimeyle muhteşem, mükemmel. Harikulade ya. Musiala zaten bitmiş ya. Zaten maç da bitti. Rakip de bitti. Biz de bittik mi? Hayır, bitmemiş. Maç bitmemiş. Şimdi Cruyff buradan bir gol atmaz mı? Oy! Gençler iyi gitti. Evet gençler. Saadet'e gelecek olursak 3-1 mükemmel bir maç. Zaten gördüğünüz gibi topla oynamada biraz üstünlüğü var. Suheyl adını tam okuyamıyorum da. Gençler o nasıl gollerdi ya. Şu ölü yapraktır. Her şey yani arkadaşlar mükemmeldi. 3-1 kazandık. Challenge videolarımıza gelecek söylediğim gibi arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Muhteşem bir maç yemin ederim. Beğendiyseniz videoda like atın. Kanalda abone olun. Challenge videolarımız gelecek, tekrar söyleyeyim. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.